Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susamlı lavaş ekmek tarifim var. Yine göz göz kabaran ve yumuşacık bu ekmeğin tarifini kaçırmak istemiyorsanız videomu sonuna kadar izleyin. İsterseniz şimdi hemen tarifimizin yapılışına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ve üzerine de tepeleme bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum mayanın erimesi için. Şimdi üzerine bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Sütü de ekledikten sonra unu ekliyorum. Toplamda 4,5 bardak un kullandım ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Tuzu ekledikten sonra spatula ile güzelce bir toparlıyorum. Şöyle bir çay bardağı kavrulmuş susam ekliyorum arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu şekilde deneyin. İnanın çok lezzetli oluyor. Klasik lavaş tariflerinden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Şöyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapalım. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. İki katına çıkmış, çok güzel mayalanmış. Tezgahın üzerine birazcık un alıp hamurun tamamını tezgahın üzerine alıyorum. Dıştan içe doğru şöyle katlayarak hamurumu büyük bir beze haline getiriyorum. Daha sonra kesme kartı ile kesip küçük bezeleri hazırlıyorum. Fazla gelen parçalardan birbirine ekleyerek bezelerimi hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Tarif hakkında kafanıza takılan bir şeyler olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm zaman hemen dönüş yaparım. Bezelerimi hazırladım. 10 adet beze yaptım. Siz de bezeleri tavanın büyüklüğüne göre ayarlayın arkadaşlar. Benim pişirdiğim tava 36 santim olduğu için bezelerim birazcık büyük oldu. Siz pişireceğiniz tavaya göre büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayın. İlk bezemin altına ve üstüne birazcık un ekleyip oklavam ile açıyorum.
Çok fazla un eklemenize gerek yok. Fazla unu ben de gördüğünüz gibi bir kenara alıyorum. Çok az un ekleyerek açıyorum. Açtığım ekmekleri bir sofra bezinin üzerine alıyorum arkadaşlar. Hepsini açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Çünkü daha pratik oluyor. Hepsini açıp bir sofra bezinin üzerine alıyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Sofra bezinin üzerine aldığım zaman mutlaka üzerini kapatıyorum. Kabuk bağlamaması için, kurumaması için. Siz de mutlaka öyle yapın. Aksi takdirde kurursa pişirirken lavaş ekmeklerimiz de kuru olur. Şimdi ikinci ekmeğimi de açıyorum. Sayfamda başka çeşitli lavaş ekmeklerim de var arkadaşlar. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Bu ekmeği kahvaltı için hazırlayabilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli oluyor ve çok yumuşak oluyor. İçindeki susam ayrıyeten bir lezzet kattı. Sizler de mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Susamı sevenler için çok güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi bunu da açtım arkadaşlar. Şöyle inceliğini de bir göstermek istiyorum sizlere yakından. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Döküm bir tavada pişirdiğim için tavayı önceden ısıtıyorum. Kesinlikle lavaş ekmekleri soğuk tavaya sermeyin arkadaşlar. Aksi takdirde çok kuru olur. İstediğiniz şekilde yumuşak olmaz. Mutlaka ısınmış tavanın içerisine serin. Ve bu şekilde göz göz olduktan sonra çevire çevire pişirelim. Ekmekler kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde kabarıyor. Bu şekilde pişirdikten sonra hemen üzerine tereyağı sürebilirsiniz bol bol. Tereyağı sürdüğünüz zaman daha lezzetli ve daha da yumuşak olacaktır. Eğer tereyağı sürmüyorsanız bir poşetin veya bir sofra bezinin arasına mutlaka alalım kurumaması için. Hepsi aynı şekilde kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde çevire çevire pişiriyorum. Tek yönlü fazla bekletmeyelim kurumaması için. Hepsini pişirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere yumuşaklığını da göstereceğim. Daha sonra veda etmeye geçeceğim. Hepsi çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle yumuşaklığını da bir göstermek istiyorum. Bakın çok yumuşak bir ekmek oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum.
Bakın görüntüsünden belli oluyor zaten yumuşaklığı. Çok lezzetli, çok yumuşak, değişik bir lavaş ekmek tarifi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.